Efendim bugünün müziğinden merhaba. Yeni bir bölümde dahayız. Karşımda İhsan var. Bugün 53. İstanbul Müzik Festivali'nden konuşacağız. İhsan'la birlikte dikkatimizi çeken konserlerden bahsedeceğiz. İhsan'cığım, öncelikle festivalin genel bir haritasını çıkarırsak nasıl buldun bu senenin programını?
Şimdi bu sene geçen yıla göre biraz daha fazla yıldız olarak işte nitelendirebileceğimiz birkaç böyle isim görüyoruz.
Hmm.
Bazısı işte hatta biraz daha önceden belli olur gibi olmuştu falan, böyle bir heyecanlanmıştık. Bu açıdan beni heyecanlandırdı. Mekanlar ekseriyetle benzer mekanlar, yani geçen yılla böyle paralellik arz ediyor konser mekanlar açısından. Ne yazık ki Aya İrini yine yok. Bu tabi festivalin tasarrufu değil. Bir süredir orada etkinlikler yapılmıyor.
Hmm.
Ziyarete açık bildiğim kadarıyla, yani turistik ziyarete, ama müzik etkinlikleri için kullandırılmıyor.
Güvenlik kaygıları mı?
Ya zaten hatırlarsan son birkaç yılında müzik orada düzenlenen konserlerde böyle bir şey, bir file gerilmişti.
Aha. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü tavandan, yani kubbeden sürekli işte küçük küçük moloz parçaları falan düşüyordu. Belli ki onunla alakalı bir tasarruf. Yani özledik. Ben özledim açıkçası Aya İrini de festival konserleri izlemeyi. Yani çünkü AKM ne kadar bir festivalin şeyi ise, hani böyle simgesi ise bence Aya İrini de öyle.
Simge. Öyle gerçekten.
Bunu da bir belirtmiş olayım. Yani bilmiyorum benzer fikirlerde olan insanlar var mı bu konuda benimle, ama ben orayı özledim.
Mekanla çok özdeşleşen bir şey müzik zaten ya. Yani hani mesela işte yine festival kapsamında söyleyeyim. Ben festivalde artık şeye çok alıştım. Cemal Reşit Rey'de bir oda müziği konseri olmasına çok alıştım.
Evet.
Oranın kimliğine de çok uyuyor. İşte ölçeğine de çok uyuyor. Yani büyük bir orkestra da getirebilirsin tabii ki, orada Cemal Reşit Rey senfoni de var, orkestra da var ama yani hani oda müziğiyle çok eşleşiyor.
Elbette canım. Senfoni.
Ya da işte belli başlı birazdan konuşacağımız konserlerin olduğu belli başlı mekanlar da festival kimliğiyle uyuşuyor ve işte özdeşleşiyor da bir yandan.
Hı hı.
Aya İrini de onlardan biriydi. Evet, yavaş yavaş böyle ele tek çekilmiş oldu Aya İrini'den ama müzik gerçekten mekana çok bağlı, mekanla çok iç içe bir şey.
Evet.
Mesela Zorlu PSM'de izleyeceğim bir müzik festivali konserini AKM'de izleyeceğim bir müzik festivali konserini de Zorlu PSM'de aynı hissettirmeyebilir sana.
Bir de 53 yıllık bir mazisi olan festivalden bahsediyoruz ki yani evet, yani sadece Türkiye'nin değil, bu açıdan dünyanın da böyle artık belli başlı klasik müzik merkezi festivallerinden, odaklı festivallerinden biri.
Hafıza çok fazla. Hmm. Hı hı. Tabii. Tabii.
Yani bu da bir gerçek. Dolayısıyla yani böyle hafızaya işlenen mekanların yeniden bir şekilde yani çok da artık gecikmeden programa dahil olmasını umuyoruz. Tabii muhtemelen bir restorasyon ya da neyse öyle bir süreçten geçmesi gerektiği de aşikar.
Kesinlikle.
Şimdi sınırların ötesinde temasıyla gerçekleşiyor bu yılki festival.
Hı hı.
Bir Azerbaycan'a bir selam var.
Hı hı.
Bulgaristan'a var ki zaten açılışta Bulgaristan'dan konukları ağırlayacak festival Tekfen Filarmoni Orkestrası'yla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi 11 Haziran'da başlıyor festival. Zaten yani müzik festivalinin de en önemli şeylerinden biri Haziran ayında gerçekleşiyor olması.
Tabii. Tabii tabii.
Keza onu da konuşacağız başka bir programda. Jazz Festivali dediğinizde de Temmuz'dur bunun tarihi.
Temmuz'dur. Doğru.
Evet, yani bu İKSV'nin bu şeyi artık böyle oturmuş bir şey.
Doğru.
Güzel de bir şey. Yani Haziran geldiğinde müzik festivali karşılaşacağımızı biliyoruz. Festivalin ikinci gününde yani 12 Haziran'da Alexander Kantorov'la Gautier Capuçon var. İkiliyi biz birlikte Cemal Şitre'de, senin de benim de sevdiğimiz bir mekanda izleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi zaten Capuçon artık yani böyle ününü almış gitmiş, yani klasik müzikle yaşayan insanların pekala bildiği bir müzisyen, bir icracı. Son yıllarda Kantorov da epey bir şeydi hatta.
Onun arkasından gelen neslin önemli temsilcilerinden biri Kantorov'da. Evet.
Evet, sözü sana bırakayım, biraz sen bahset bize bundan.
Evet. Kantorov önemli festivallerde, önemli sahnelerde yer alan bir uzun zamandır aslında yavaş yavaş adından söz ettirmiş bir isim.
Hı hı.
Capuçon'la bir araya gelmesi de ilgi çekici. Yani hani böyle, yani bu bana şeyi hissettiriyor. Böyle mesela Verbier Festivali'nde karşılaşabileceğim bir ikili gibi hissettiriyor.
Hı. Evet.
Hani dolayısıyla gerçekten böyle hani iyi bir nokta atışı, hani ne bu, elle seçilmiş dersin ya, hani böyle handpicked, baya böyle baya şeyle özenle seçilmiş bir çok organik bir tercih yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Çok iyi bir şekilde bir araya gelmişler. Çok benim heyecanlandığım bir konser bu.
Bunu hatta şimdiden hani böyle sayarken direkt şey diyebilir miyiz? Yani bir tavsiye olarak da festivalin kaçırılmaması gereken konserlerinden biri.
Net, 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 net. Hatta ben
İstersen biraz programdan da bahsedeyim.
hı hı,
Beethoven'ın işte Sihirli Flüt Operası'ndan karıştırılabiliyor çünkü Mozart'ın şeyle parçalar yer alacak.
doğru. Hı hı, hı hı,
Bir de Brahms'ın Violensel Sonatı'yla pardon devamında da César Franck'ın keman
hı hı.
sonatı seslendirilecek.
Sonatı. Hı hı,
Cemaştre'de dediğimiz gibi 12 Haziran'da bence de evet, yani festivalde mutlaka izlenmesi gereken.
hı hı. Şimdiden o kılavuzda ben mesela altını çizerim bu konserin. Yani hani onu çok net söyleyebilirim.
Tabii. Evet evet.
Yani hani festival açıklandığı gün de aynı şekilde tepki vermiştim. Bakın buraya dikkat edin demiştim yani.
Hı hı. Sana şeyi sormak istiyorum. Az önce Verbier'den bahsettim festival.
Ha.
Şimdi <clears throat> Avrupa kültürünü yaşatma, koruma konusunda belli açıdan muhafazakar bir bölge.
Hı hı.
Festivaller açısından değerlendirdiğimizde şimdi sen farklı festival, yani ikimiz de farklı festivalleri maalesef internetten daha çok takip ediyoruz, uzaktan takip ediyoruz.
Uzaktan ama takip ediyoruz. Evet.
Bu noktada yani İstanbul Müzik Festivali'ni bu çağdaş ya da işte yenilikçi şeylere yaklaşım açısından bir kıyaslamak gerekirse daha cesur olarak nitelendirebilir misin Avrupa'daki kardeş festivallerinden?
Hmm. Şöyle. Türkiye'de klasik müzik festivali sayısı az.
Az.
Bir arkadaşımızın, çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın söylediği gibi Türkiye'de her şeyden çok az var.
Evet.
Dolayısıyla İstanbul Müzik Festivali cesurlaşırken aynı zamanda klasik müziğin alışılageldik kimliğini de korumakla zorunda hissediyor kendini.
Hı hı.
Avrupa'daki festivallerden ayrılan yanı bu olabilir. Fakat cesaret anlamında bakacak olursan evet diyebilirim. Yani hani çoğunlukla pek çok festival kadar yeni fikirlere açık bir festival olduğunu söyleyebilirim. Bunu doğrudan Efruz'a da kreditleyebiliriz.
Hı hı.
Efruz'la beraber çalışan ekibi de kreditleyebiliriz. İstanbul'un müzik seyircisinin, müzik dinleyicisinin taleplerine de kreditleyebiliriz bu arada. Yani hem İKSV'nin hem izleyicinin ortak beklentilerinin, ortak hedeflerinin sonucu aslında bu. Gençleşmeye çalışan bir festival İstanbul Müzik Festivali. Yaşlanıyor, yani daha doğrusu olgunlaşıyor ama gençleşmeye çalışıyor.
Doğru, hatta bu konuda yani şunu söyleyebilirim. Yani en azından bir 10 yılı aşkın süredir. Yani 10 yıldan fazla hatta da neyse tam şimdi şeyi hesaplayamadım. Röportajlar da yapıyorum gelen müzisyenlerle.
Hı
Bu süre esnasında kimi müzisyenler ikinci kez geldi, üçüncü kez falan filan vesaire.
hı. Tabii.
Zaman zaman soruyorum, şeyi duyuyorum. Yani Türkiye'de Avrupa'dakinden çok daha genç bir kitleye çalıyoruz sözünü duyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu sırf bizim gönlümüzü hoş eyleme için mi diyorlar? Yoksa bu bir realite mi? Şimdi ne yazık ki ben o kadar işte bir Fenice, La Scala işte hepsini böyle dolaşıp şey yapamıyorum ama biraz haklılık payı olabileceğini de düşünüyorum bu sözlerin.
Avrupa zaten, yani hani Avrupa'yı konuşacaksak eğer, Avrupa zaten yaşlanmaya devam eden bir nüfusa da sahip olduğu için dinleyici de yaşlanıyor.
<laughs> Vallahi biz de artık.
Tabii bizde de yavaş yavaş öyle bir durum var.
Evet.
Doğurganlık oranı dolayısıyla neler konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama yani hani bir yandan da şunu da söylemek gerek. Evet, bizdeki izleyici bana soracak olursan da genç kalabilen bir izleyici. Genç, yani sürekli şey olan, dönüşmeye devam eden, yaşlıların yanına, hemen yanına 18 yaşında birinin oturabildiği bir festival aslında İstanbul Müzik Festivali.
Hı. Evet. Bu hoş. Hı hı.
İletişimi vardı ama aynı şekilde diyebilirim. Hatta Grimaud'u bir tık daha 2-3 tık daha yukarı koyarım yani.
Tabii tabii. Tabii tabii 2-3 tık daha tabii tabii kesinlikle yani evet. Şimdi seni daha çok heyecanlandıran bir şeye geçiyorum.
Hmm.
Valentin Silvestrov.
Eh.
<laughs> Bir premierle şimdi müzik festivalinin zaten yıllardır alışılageldiği üzere bir eser siparişi söz konusu.
Hı hı.
Yine karşımızda öyle bir programla yer alacak. Veriko Chumburidze, keman sanatçısı ki aslında bizim yani Türkiye'deki müzikseverlerin aşinası olduğu bir müzisyen. Çünkü buradan çıktı, buradan yetişti, buradan dünyaya.
Doğru. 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 Sık sık da geliyor, çalıyor tekrar.
Evet, zaten sık sık da burada. Anastasia Kobekina ve Alexey Botvinov'la beraber sahne alacaklar.
Hı hı.
Süreyya Operası'nda İstanbul'un bir diğer güzel konser alanı.
Hı hı.
Anadolu yakasının belki de en güzel müzik dinleme merkezi diyelim.
Evet, evet, kesinlikle.
Sana sözü bırakayım şimdi. Evet, bir Rahmaninov, Dvorak eserleri var ama Hafızanın Anları diye bir eserle de Valentin Silvestrov'un işte bu sipariş eserini festival kapsamında dinleyeceğiz.
Hı hı. Hı. Silvestrov yanlış hatırlamıyorsam onur ödülü de alacak bu arada, değil mi?
Evet, evet.
Dolayısıyla aslında işte bu konser niye kaçmaz? O yüzden kaçmazın bir şeyi. Silvestrov çağımızın şey bestecilerinden biri. Böyle <clears throat> çok fazla takipçisi olan ve adını da organik bir şekilde duyurmuş. Herhangi bir işte enstitünün, herhangi bir ne bileyim ben büyük bir plak şirketinin falan gücünden ziyade kendi organik beste kültürüyle, kendi organik bestecilik becerisiyle aslında bunu çok net bir şekilde ortaya koymuş.
Bu yani aslında bu dünyanın içinde olanların ne kadar zor ya da işte komplike bir şey olduğunu iyi bildikleri, tahmin ettikleri bir şey.
Kesinlikle.
Ama yani bu dışında olanların da aslında aşağı yukarı anlayabileceği bir durum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hani hemen hemen zaten her yerde böyle.
Her müzik türü için böyledir nihayetinde.
Evet. Yani
Yani birileri elinizden tutar ve yükselirsiniz. Birileri elinizden tutmayı bırakır ve yavaş yavaş.
evet. Aleyna Tilki'nin yaşadığı.
Aynı şey aklıma geldi.
<laughs> Biraz az mı görüşsek Andaç?
Aa, ya birebir Aleyna Tilki diyecektim de yok bu programda demeyeyim dedim ve sen dedin. Okey.
Evet, müzik festivalinde Aleyna Tilki'den de bahsettikten sonra Geneva Camerata.
Aha. Revolta.
Evet, seni heyecanlandırdığını hatırladığım bir diğer etkinlik.
İlginç.
Zorlu PSM'de. Oraya uyulan bir şey.
Yeri kesinlikle yeri canım.
Evet.
Kimse bir şey diyemez. Bunu zorlu PSM'de yaparsın yani. Hani bir izleyici sayısı bakımından mesela nerede yapardın?
Evet.
Bir de Arter'in Sevgi Gönül Auditorium'unda yapardın ama izleyici sayısı dolayısıyla
Evet. Ama bu arada evet, bu büyük sahnede ve senin de çok sevdiğin bir eser seslendirecek. Shostakovich'in 5 nolu senfonisi.
Shostakovich 5 zaten. <laughs> Yani
Vücuduna kazılı.
hani şey kesinlikle hiç dinlemediyseniz bile bir kere dinlemeniz gereken bestelerden biri.
Senin dövmen oydu değil mi ya?
Yok.
Vücuduna kastı. Ha, Opus kaçtı sende? 47 miydi? Bu Opus 42. Pardon, bu Opus 47.
67.
Ha, sendeki 67, tamam.
O piyanolu üçlü. Opus 67. Ne diyecektim? Yani dönemi anlatması bakımından da çok etkileyici bir eser olduğu için Senfoni No 5 Shostakovich'in önemli işlerinden biri ve bu da Revolta projesi de işte yine biraz önce konuştuğumuz şu dans, görsellik, fiziksellik, müziğin fizikselliği konusunda çok böyle önemli bir yeri var bu projenin.
Dans.
Dolayısıyla hadi onu da izleyin, bunu da izleyin derken tüm kılavuzu sayıyoruz gibi bir şeye dönüştü.
Yo, ben aslında geçiyorum da sen fark etmiyorsun ama asla geçemeyeceğimiz ve iki gün üst üste İstanbul'da dinleme şerefine nail olacağımız bir orkestradan bahsedeceğim.
Tüm programı sayıyoruz gibi oldu. Okey. Ha. Ha. Evet. Hı.
Şimdi ekseriyette festivalde biz solist, yıldız solistleri görüyoruz son yıllarda.
Hı.
Yani bu yıl biraz daha fazla. Fakat tabii ki maliyetler, işte Türkiye'nin ekonomik koşulları falan filan derken büyük orkestralara biraz hasret kalmıştık.
Doğru.
Yani özlüyoruz.
Doğru.
Şimdi bunlardan biri geliyor ve 2 gün gelecek.
Doğru. Elbphilharmonie.
Elbphilharmonie geliyor.
NDR Elbphilharmonie.
Yani o Hamburg'daki o görkemli konser salonunun sahibi, ev sahibi diyelim.
Evet. Evet. Ev sahibi. Resident Orkestra mı deniyor onlara?
Evet, Resident Orchestra geliyor.
Hmm.
Dilerim bir gün orada bir konser izleme şerefine biz de nail oluruz. Yani ama şimdilik en azından onları burada
Onları burada. Onlar burada çalma şerefine nail oluyorlar bir yandan da bakınca.
onlar burada, evet. İlk gece Frank Peter Zimmermann'ın keman virtüözü ustası diyelim, üstadı.
Hmm. Hmm. Virtüözü. Hmm. Zaten.
Onun bir performansıyla karşımızda olacak. Alan Gilbert kondüktörlüğünde diyecektim, <laughs> şefliğinde.
Hmm.
Bize Brahms çalacaklar. Keman konçertosu ve bak bu da güzel, Tchaikovsky'nin 4 numaralı senfonisi.
Hmm. Ha.
Sözünü kesip devam ediyorum. Çünkü ertesi günde yine El Filarmoni, yine bir başka, bu sefer beni çok heyecanlandıran bir müzisyenle Rafał Blechacz'la karşımızda, piyanist.
Elbphilharmonie. Hmm. Hmm. Evet. Evet.
Kendisi Chopin'le özdeşleşmiş son yıllarda, hatırlarsan 2-3 yıl önce Jan Lisiecki gelmişti ki o da Chopin konusunda bir üstattır, Polonyalı.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi yine o coğrafyadan
Bleşaz gerçekten
Chopin konusunda, evet.
yani ya şöyle çok yönlü bir müzisyen.
Evet.
Yani bazılarının mesela bazı Avrupalı müzisyenlerin takıldığı, obsesyon haline getirdiği tek besteci oluyor ve o besteciye çok fazla yoğunlaşıyorlar.
Evet.
Ama burada mesela şeyi görmüyorsun. Bu adam Chopin çalıyor. Chopin'i çok ustalıkla çalıyor. Okey, hiçbir sıkıntı yok. Ve Chopin albümleri de kaydediyor.
Tabii.
Ama sadece Chopin'le kalmıyor.
Yok.
Yani hani ihtisasını Chopin'de yapmasına rağmen çoğunlukla geri kalan Kariyerinde de şeyi görüyorsun yani. Evet, çok yönlü bir piyanist, çok yönlü bir müzisyen yani, bunu görüyorsun.
20 Haziran'da AKM'de, ya benim de heyecanlı işte böyle az önce sen dediğin gibi sarı keçeli kalemle altını çizdiğim konser ki Zimmerman da aynı şekilde.
Hı hı.
Burada benim en sevdiğim ki en çok da ama Martha Argerich'ten dinlemeyi severim.
Ha.
Bir nolu piyano konçertosu Chopin'in, onu seslendirecek.
Hı hı.
Hafızam beni yanıltmıyorsa Jan Lisiecki de bir nolu piyano konçertosunu seslendirmişti Chopin'in.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, çok net. Çok net.
Güzel bir şey ve Brahms'ın bir numaralı senfonisi. Gökçe Erbotu arkadaşımıza, canımıza bir selam gönderelim. Geçenlerde onunla da bir hatırlarsan bir Brahms muhabbeti yapmıştık.
Hı hı.
İşte o ya o kadar işte bazılarını ısınamıyorum vesaire demişti.
Hı
Oradan biz epey bir uzun konuşmuştuk.
hı.
Dedikten sonra devam edeyim. Bunlar kaçmayacak konserler. Şimdi Efruz'a bir parantez açmamız gerekiyor. Efruz Çakırkaya, festivalin direktörü. Bize 2 yıldır bir şey anlatıyor.
Üçüncü olacak bu galiba.
3 mü olacak bu? 3 olacak, pardon.
Üçüncü olacak bu.
Disco klasik.
Evet.
Şimdi işte bu yeni nesile erişmek, işte bakıyorsun Hauser çıkıyor, adam düne kadar şey normal klasik çalıyordu.
Evet.
Şimdi ne bileyim yani şıkıdımı da çalıyor ya da başka bir şey de çalıyor. Ya da kalkıyor işte ne bileyim Tiesto klasik müziği tak diye şeye sokuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok fazla var. Tekno müziği vesaire.
Elektronik müzik var artık, çok var tekno müzikte bu crossover falan filan.
Çok var. Ama disco klasik bundan ayrılan bir yerde duruyor. Çünkü disco klasiğin esas olayı mekana uygun bir şekilde tasarlanmış ve çağdaş sesleri bir araya getirmek.
Ona geleceğiz.
Yani organik de olabilir, elektronik de olabilir bu sesler bütünü.
Evet.
<clears throat> Fakat günün ruhunu klasik müzikte buluşturan işler. Çünkü mesela Cemal Aliyev'in ilk senesinde, Disco Klasik'in ilk senesinde Cemal Aliyev'in performansı evet elektronik altyapılı bir müzikti ama ortada bir cello vardı ve Cemal Aliyev çok iyi bir performans sergilemişti.
Hatırlıyorum, evet.
Ertesi sene, geçen sene Burak Özdemir Musica Sequenza ile birlikte geldi.
Müzika Sequenza.
Yine Babylon'daydı, o 2 sene boyunca Babylon'daydı. Arada Efruz'u dinliyorduk. Şimdi bu sene de Ah Kozmos var.
Evet.
Bu, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Disco klasik ben artık oldum diyor.
Evet. Disco klasik budur.
Evet, bu artık şu demek.
Evet.
Yani ilk 2 seneyi yani hiçbir şekilde şey demiyorum. Yani ilk 2 senede kötüydü gibi bir yere gitmiyorum.
Hı hı.
Ama ilk 2 sene 3. senenin temelini attı bence.
Tabii. Evet.
Artık bundan sonra yolu çok açık disco klasiğin.
Olgunlaştı.
Bana soracak olursan belki de fikir veriyorum şu an ama disco klasik Salon İKSV'nin bir etkinlik serisine dönüşebilecek noktaya gelebilir.
Çok da güzel olur yeni bir festival programı olarak. Şimdi belki şey diyecekler ya bize iş çıkarma zaten çok yoğun.
Sezonda 2 kere mesela, sezonda 2 kere Salon İKSV ile Müzik Festivali güçlerini birleştirsin.
<laughs> Evet evet.
Zaten altlı üstü komşulardır muhtemelen yani.
Tabii zaten evet. Salon İKSV'de bu arada etkinlik.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tarihini de söyleyeyim hemen sizlere. 20'sinde bu da. Tabii biraz böyle şey olacak.
Filarmoni ile evet ama yani hani
Evet, kapışacak. Şimdi gelenekselleşen bazı şey, şimdi bu 3. yıl artık gelenekselleşme sürecinde ama harikulade bir şekilde gelenekselleşen şeyler var.
evet.
Müzik rotası.
Müzik rotası.
Bu sene Büyükdere'deki birkaç mekanda, o mekanları da size hemen sayayım. Surp Boğos Ermeni Katolik Kilisesi, Aya Paraskevi Rum Ortodoks Kilisesi ve Meryem Ana Doğuş Katolik Kilisesi.
Güzel.
Bunlar daha nispeten böyle nasıl diyeyim sana, orta ölçekli, daha böyle mütevazı dini yapılar.
Kiliseli.
Evet, yani bir Saint Antoine büyüklüğünde değiller.
E tabii.
Ama kaçırılmayacak bir program çünkü biraz böyle İstanbul'un daha dışında, hani normalde işte Galata'da oluyordu falan.
Hı hı. Sur içinden birazcık daha uzaklaşıyor.
Evet, ya da Balat'ta. Evet, şimdi biraz daha uzağa gitti. Ben keşke bir de adalar istiyorum. Bir daha.
Adalar çok ayrı bir güzellik olur gerçekten tekrar
Gelecek, adalara da geleceğiz. Şimdi bir de hafta sonu klasikleri var. O da festival önceki hafta sonu gerçekleşecek.
gerçekleşiyor. Ücretsiz bir şekilde gerçekleşiyor.
Ücretsiz. Onu da belirtmiş olalım. Biraz böyle hızlanarak yarının kadın yıldızlarının da artık gelenekselleşen bir şeye dönüştüğünü ve birkaç gün önce de programda yer alacak genç kadın müzisyenlerin de ilan edildiğini belirtelim.
Çok önemli. Evet. Çok önemli. Hı hı.
Onlara böyle bir alan açılması çok önemli. Bunu düşünenler, buna destek olan herkese teşekkür ettiğimizde böyle mutlaka belirtelim.
O bariyerleri artık festivaller kaldıracak. O bariyerleri plak şirketleri kaldıracak ve şeyler kaldıracak.
Evet. Evet.
Organizatörler kaldıracak. Başka yolu yok.
Kesinlikle.
Çünkü onlar koydu zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle. Fıstıklı Teras, Sakıp Sabancı Müzesi. Tellerin Aşkı.
Hmm.
Şimdi hani biz bir süredir Kapalı Çarşı'da ne bileyim Derya Türkan dinledik.
Evet.
Böyle klasik Türk musikisinin böyle büyük, evet, Çağlar Fidan'ı yine dinleyeceğiz bir başka şeyde, konserde.
Çağlar fidan dinledik galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
Şimdi burada İbrahim Babayev Tar.
Hı hı.
Hani dedik ya bir
Hı hı.
Azerbaycan'a bir selam var festivalde.
Hı hı.
Bu onlardan birisi. Tar Azerbaycan'ın artık kimliği diyeyim.
Hı hı.
Benim de çok sevdiğim enstrüman, yani sesini çok sevdiğim enstrümanlardan biri. Seninle de sık sık paylaşırız böyle şeylerde, tar, santur vesaire. Saman Samimi kemençeyle, Derya Türkan İstanbul kemençesiyle, Coşkun Karademir de kopuz ve bağlamasıyla bu etkinlikte sahne alacak 23.
Ekibe bak.
Evet, ekibe bak.
Caravaggio Monteverdi şimdi bir barok sever olarak böyle sarı keçeli kalemle en azından benim çizeceğim bir şey bu.
Ha. Hı hı.
Yani program çok yoğun. Monteverdi var, Schlütz var. Yani yine Monteverdi var, Monteverdi var. Bir sürü böyle eseri var. Cemal Şitrey'de. Ben bunu mesela fıstık yani şeyde terasta az önceki bahsettiğim evde Sabancı Müze Fıstıklı Teras'ta izlemeyi tercih ederdim.
Hı, Sabancı Müzesi'nde.
Nedense böyle bir yaz ayı.
Açık hava boğar mı sesi diye düşündüm sadece. Ondan emin değilim.
Yo, ben şeylerde çok barok konserleri, festival ücretsiz konserler oluyordu.
Hı.
Mesela işte Hollanda konsolosluğuna falan. Ya bilmiyorum, açık havada ben barok müziği çok yakıştırıyorum ya.
Ha, olabilir. Olabilir. Doğru söylüyorsun.
Hani bence boğmazdı.
Hı.
Zaten hani böyle 2000 kişi olmuyor ya hani bilmiyorum ama böyle bir tercih.
Doğru.
Ben buna da bir
İşaret koyalım.
işaret koyuyorum. Ada, The Island.
Ha. Hı.
Çağlar Fidan ve Ezgi Köker. Neredeler? Kınalıada Hristos Rum Ortodoks Manastırı'nda.
Ezgi Köker benim son zamanlarda sesini çok beğendiğim, icrasını çok beğendiğim insanlardan biri.
Evet.
Bir Sezen Aksu projesi var.
İnce sazdan ha evet.
Evet, bir Sezen Aksu projesi var. O oradan dolayı da İnce Saz dışında oradan dolayı da çok böyle şeyle büyük keyifle takip ettiğim müzisyenlerden biri.
Tabii.
Çağlar Fidan yani gördüğümüz ve bundan sonraki bayağı bir uzun bir zaman boyunca ismini anmaya devam edeceğimiz ki geçen sene çıkan albümü de
Evet bir o evet.
yani
O tabiri çok seviyorum.
İstanbul müziği, İstanbul müziği denilen şeyin 2020'lerdeki icracısı olması yönüyle inanılmaz bir adam.
Damga vuruyor. Evet, İstanbul müziği. Doğru.
Yani
Bundan 2-3 yıl önce Ezgi Köker'i tavsiye ettiğimi hatırlıyorum.
hmm,
Ya lütfen hani festivalde madem işte böyle bir Türk musikisi şeyi de var.
hmm, hmm,
Hani bir şey var. Lütfen hani bu da mı olsa falan filan. Niye onu bu konuşmalarımdan sonra burada görmek beni ayrıca bir mutlu etti.
hmm.
Onu da bir söylemek istiyorum.
İlla kendisine pay çıkaracak.
Ama yok, benim için önemli çünkü görmeyi çok istediğim bir isimdi ve gördüm.
Evet.
Gelelim kapanışa.
Kapanışa.
Bifo. Şimdi Borusan zaten festivalin ana sponsoru.
Zaten.
Bir müziksever olarak Borusan'a da burada teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü 53 yıldır bir festival düzenleniyorsa böyle şeylerle, ya böyle katkılarla da düzenleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir gerçek yani.
Hı hı.
Evet, müzikseverler esas sahiplenicisidir ama bu da çok önemli bir katkı. Bifo, Carlo Tenan yönetimindeki Bifo AKM'de 26 Haziran akşamı bize bir Rossini gecesi yaşatacak.
Hı
Petit Messi Solennel,
hı.
Claudia Pavon soprano, Martina Belli alto, Juan Francisco Gatell tenor, Ve Nahuel de Pierro bas.
Güzel.
Hiç daha önce dinlemedim canlı. Canlı dinlememişizdir zaten pek çoğumuz. Dolayısıyla bu da özel bir an çünkü büyük bir orkestra ve büyük bir
Bir küçük not.
Slovak Filarmoni Korosu.
Güzel. Bir küçük not. Bu repertuarı, bu programı İstanbul'da eğer Türk bir orkestradan izleyeceksen Borusan Filarmoni'den izleyeceksin. Çünkü yerleşik daimi şefi bir İtalyan.
Evet.
Ve opera şeyine de opera ya da çok eli çok alışık bir şef Carlo Tenan.
Tabii. Besteleri de var.
Besteleri var keza hakeza yani yönetmek konusunda da opera şefliği konusunda da çok çok uzun zamandır devam eden bir kariyeri var. Dolayısıyla Carlo Tenan şefliğiyle Borusan İstanbul Filarmoni 25. yılları bu arada kutlu olsun.
Evet, kutlu olsun.
İzlemek yani festival kapanış konseri olarak önemli.
Hatırlarsan bir basın buluşması olmuştu Carlo Tena'nın takdim şeyinde. Orada işte bizler de sorular sormuştuk. Operayı çok sevdiğini ve ilerleyen süreçte yani görevi boyunca buna peyderpey ağırlık vermeyi amaçladığını belirtmişti.
Doğru. Bu sezonun programında da bunu görüyorsun bu arada.
Evet, hem sezonda görüyoruz işte bu da bence onun bir yansıması.
Hem de kesinlikle.
Şimdilik tabii bilmiyoruz ama eminim önümüzdeki yani 2025-2026 programında da benzer şekilde
Kesinlikle.
programlarla karşılaşacağız. Yavaş yavaş programı bitirirken işte tabii bir sürü şey vardır. Nedir? Sponsor vesaire, onları zaten görürler ama biz de bir teşekkür edelim.
Çok korktum. Tüm sponsorları sayacak diye çok korktum.
Hayır hayır, sponsorları saymayacağım. Bilakis festival imza atan isimleri yani işte Efruz Çakırkaya, Melis Turanlıgil ve Gökçe Yılmaz.
<laughs> Okey. Okey.
3 kişilik dev kadro.
Hı hı.
Daha önce bu isimlerle çalıştığım için aslında ne kadar yoğun bir tempoyla ve işte zorluklarla bu işi kotardıklarını biliyorum.
Hı hı.
Bir müziksever olarak onlara teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Zaten sarıyla da işaretledik konserleri kişisel olarak.
Efruz'un gün geçtikçe festival direktörlüğünün yanında DJ'liğinin de artık vücut bulması kesinlikle, yani festivalden bağımsız bir DJ'ye de dönüşmesi ve o performansının da her disko klasikte daha ileriye gitmesi beni çok heyecanlandırıyor.
Değil mi? Festivalden bağımsız. Evet.
Bir DJ'in doğuşuna tanık oluyoruz resmen.
Yaz orada Salon İKSV'de işte Aralık ayında falan böyle bir tane böyle.
Kesinlikle, kesinlikle böyle bir Efruz Çakırkaya performansı ayrıca görmek de iyi olabilirmiş.
Evet. Evet.
Peki. İstanbul Müzik Festivali, 53. İstanbul Müzik Festivali bu sene yine Haziran ayında, İhsan bana hatırlatacak şimdi tarihlerini, 11-26 Haziran tarihleri arasında gerçekleşecek.
11-26.
Bugünün müziğini izlediniz. Muhabirde tekrar görüşeceğiz. Aşağıya hangi konseri izlemek istediğinizi bize yazmayı unutmayın.
Hoşçakalın.